Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde yer tarifi nasıl yapılır? Yer tarifi yaparken krokiden nasıl faydalanılır? Kroki nedir ve krokinin özellikleri nedir? Nelerdir? Konusunu ele alacağız. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Kanalımda abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi konumuza geçebiliriz sevgili öğrenciler. Evet, kroki konusuna girerken kuş olduk, yüksekten bakıyoruz. Kuşlar yukarıdan baktığında evet dünya ve şehirler böyle gözüküyor, değil mi? Kuşların bakış açısından bu şekilde gözüküyor. Yüksek bir yerden baktığımızda çevremizi, dünyayı bu şekilde, şehirleri bu şekilde görüyoruz. Buna biz kuş bakışı diyoruz sevgili öğrenciler. Yukarıdan bakışa kuş bakışı diyoruz. Bir yerleşim yerinin tepeden görünüşüne kuş bakışı denir. Kuş bakışı konusuna niye hemen ilk olarak ele aldık? Çünkü krokiyle çok alakalıdır. Bir yerin kuş bakışı görünüşünün çizimidir çünkü kroki. O yüzden kuş bakışı görünüşü size nasıl olduğunu göstermek istedim sevgili öğrenciler. Yüksek bir yerden aşağıya doğru bütün bir genişliği içine alacak şekilde bakmaya biz ne diyoruz? Kuş bakışı görünüş diyoruz. Buna kuş bakışı diyoruz. İşte sevgili öğrenciler, kroki de bir yerin kuş bakışı görünümünün kaba taslak, yani kaba taslak ne demek? Ölçeksiz, belli bir ölçüye dayanmadan kağıt üzerine çizilmesine kroki diyoruz sevgili öğrenciler. Yüksek bir yerden aşağıya doğru bütün genişliği içine alacak şekilde bakmaya da kuş bakışı diyoruz. Bütün genişliği içine alacak şekilde bakmaya kuş bakışı diyoruz. İşte kuş bakışı çizime de kroki diyoruz sevgili öğrenciler. Evet, yer tarifi yaparken çoğunlukla krokilerden faydalanırız. Okulumuzun, evimizin yerlerini tarif etmek için yönlerden yararlanırız. Okulumuzun, evlerimizin etrafında caddeler, sokaklar ve iş yerleri, parklar bulunur sevgili öğrenciler. Okulumuzun ya da evimizin yerini daha iyi tanıtabilmek ve anlatabilmek için kroki çizebiliriz. Kroki yaşadığımız şehri tanımamızı ve adresleri kolay bulmamızı sağlar. Kroki çizerken o mutlaka yanında yönleri belirten bir çubuk da belirtmem, yön çubuğu da koymamız gerekiyor. Krokideki güney ne taraf, kuzey ne taraf, doğu ve batı ne taraf diye mutlaka belirtmeniz gerekiyor.
Krokinin özellikleri nedir peki sevgili öğrenciler? Kroki kabataslak çizilir. Yani ölçek yoktur, belli bir ölçüye dayanmaz. Mutlaka yön okları bulunmalıdır krokide. Uzunluklar göz kararı çizilir, bir ölçü yoktur. Geometrik şekiller, semboller ve çizgiler kullanılabilir. Önemli yerlerin, sokak ve caddelerin isimleri mutlaka krokide belirtilmelidir. Mesela burada üst üste belirtilen krokide devlet hastanesi, çocuk parkı, önemli okul, süpermarket ve cami önemli yerler olarak krokide belirtilmiştir. Bir yerin kuş bakışı görünüşünün küçültülerek kabataslak bir şekilde kağıt üzerine çizilmesine kroki diyoruz. Gördüğünüz gibi bizim ev dediğimiz sarı bölümde kroki, onun yeri belirtilirken krokide önemli yerler belirtilmiş, yön çubuğu kullanılmıştır. Kırmızı ok kuzeyi gösterir. Evet, bu tür çizimleri inceleyerek okulumuzun çevresini, mahallemizi, yaşadığımız şehri veya köyümüzü daha yakından tanıyabiliriz. Alışveriş merkezlerine gittiğinizde alışveriş merkezlerinin de aradığımız mağazaları içinde yer alan krokilerden yararlanarak mağazaları bulabiliyoruz sevgili öğrenciler. Çoğunlukla aradığımız bir adresi bulmak için elimizdeki krokiden faydalanırız. Aynı şekilde okulumuzun, sınıfımızın, evimizde ise odamızın veya mutfağımızın konumunu da kroki çizerek gösterebilirsiniz. Bakın, bulunduğumuz caddedeki bizim binamızı gösterirken, kendi binamızı gösterirken yararlandığımız diğer binalar. Bu arada açıklamaları devam ederken türlü türlü kroki örnekleri de görüyorsunuz. Siz de bu örneklerden yararlanarak kendi evinizin, sokağınızın ya da okulunuzun, sınıfınızın krokisini çizebilirsiniz. Günümüzde resmi kurumlar, şirketler, iş yerleri, internet sitelerinde adres bilgilerinin yanı sıra konumlarını gösteren bir krokiye de yer verirler. Evet, gördüğünüz gibi, örnekteki kroki gibi. İnsanlar kendilerine daha rahat ulaşabilmeleri kroki sayesinde sağlanır bu kurumlar tarafından. Evet, krokinin özelliklerine tekrar değinmek istiyorum sevgili öğrenciler. Krokilerde gerçek uzunlukların ne kadar küçültüldüğü belli değildir. Kabataslak çizim vardır çünkü. Krokisi çizilecek yerdeki cisimlerin boyutu ölçüm yapılmadan göz kararı çizilir.
Bu nedenle krokiler krokiye ölçek konulmaz. Kaba taslak çizim vardır. Gördüğünüz gibi okulumuzun bir katının krokisi. Krokilerde genellikle dikdörtgen, kare, daire, üçgen gibi çizimi kolay şekiller kullanılır. Gördüğünüz gibi binalar, yapılar, kare ve dikdörtgenlerden faydalanılarak çizilmiştir. Çizim yapılacak yerde görülen her şeyin çizilmesine, bunların boyanmasına da gerek yoktur. Çok da o kadar dikkat etmeye gerek yok sevgili öğrenciler. Kroki çizerken çeşitli şekil ve sembollerden yararlanabilirsiniz. Çizilen şekil ve sembollerin açıklandığı bir bölüm mutlaka bir krokinin bir köşesinde bulunmalıdır. İşte bu kullandığım sembol ve şeklin anlamı şudur diye bir alt köşede belirtmeniz gerekiyor. Okul, hastane, cami, park, alışveriş merkezi, sağlık ocağı, pazar yeri gibi önemli yerler ile cadde ve sokakların isimleri krokide belirtilirse yer tarifi yaptığımız kişi o yeri daha kolay bulacaktır. Çünkü bu belirli yerler herkes tarafından bilinir. Pazar yeri, camiler, okullar, hastaneler, alışveriş merkezleri herkes tarafından bilindiği için krokiyi çizerken onlardan faydalanmanızı öneriyorum. Çünkü yer tarifi yapmak da kolaydır. Arayan kişinin o yeri bulması da daha da kolay olur. Evet, kağıdın bir köşesine krokide kuzey-güney doğrultusunu gösteren bir yön oku da konulmalıdır. Daha rahat bulabilmemiz için. Evet, görmüş olduğunuz kroki ve kroki nasıl okunur? Bunu bir örneğini burada yapmak istiyorum. Görmüş olduğumuz krokiyi nasıl yorumlayacağız ve okuyacağız? Bununla ilgili birkaç soru var. Beraber soruları cevaplayalım isterseniz. İşhanın kuzeyinde nokta nokta vardır. Buna bakarken sevgili öğrenciler yön oklarına bakın. Kuzey, güney, doğu ve batıyı gösteren oktan faydalanıyoruz. Kuzey yukarı olduğu için İşhan'ın üst kısmına bakıyoruz. Ne vardır kuzeyinde? Hastane vardır. Hemen ikinci boşluk doldurmada parkın kuzeyinde nokta nokta vardır diyor. Parka bakıyoruz. Parkın kuzeyi yani üst kısmına yön oklarından faydalanarak kırtasiye ve sağlık ocağı olduğunu görüyoruz. Okulun doğusunda nokta nokta vardır diyor. Okulu buluyoruz. Doğu tarafına bakıyoruz. Okulun doğusunda pastane olduğunu görüyoruz. Hasan'ın evinin güneyinde ne varmış diyor. Hasan'ın evini görüp buluyoruz. Güneyde Ok çubuğundan bakıyoruz. Hasan'ın alt tarafında Ali'nin evinin olduğunu görüyoruz sevgili öğrenciler. Şimdi kroki konusunu genel hatlarıyla özetleyerek konumuzu bitirmek istiyorum sevgili öğrenciler. Bir yerin kuş bakışı görünüşünün kabataslak, yani göz kararı ölçeksiz olarak küçültülerek kağıt üzerine çizilmesine kroki diyoruz sevgili öğrenciler. Kroki çizilirken yönlere dikkat edilir. Krokinin çizildiği kağıdın bir köşesine kuzey-güney doğrultusunu gösteren bir ok konulur. Krokide ölçek yoktur, kabataslak bir çizim vardır. Kroki günlük yaşamımızda çok kullandığımız çizimdir. Yer tarifleri yaparken krokiden çok faydalanırız. Okulumuzu, sokağımızı, mahallemizi, köyümüzü tanımada yardımcı olur. Ayrıca aradığımız bir adresi bulmak için de krokiden yararlanırız. Bir arkadaşımız evimizin adresini basit bir kroki çizerek tarif edebiliriz. Kroki ile plan arasında en belirgin fark planın belli bir ölçüye göre çizilmesidir. Planda ölçek vardır ama krokide ölçek yoktur. Kroki ölçeksiz kabataslak bir çizimdir sevgili öğrenciler. Dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum, iyi günler diliyorum.